Merhabalar arkadaşlar. Uno 60S serinin depo şamandırasının arızasını nasıl giderilir onu göstereceğim arkadaşlar. Genelde arkadaşlar depo şamandırası arıyorlar. Aslında onun tamiri çok basit. Elimde bir tane 60S benzin depo şamandırası var. Şamandıra nasıl sökülür, nasıl tamir edilir onu bir göstereyim size arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi 60S'in şamandırası bu arkadaşlar. Benzin girişleri kırık olduğu için ben bunu satmıyorum. Böyle ufak tefek projelerde kullanıyorum. Şimdi bakın. Şurada bir tane tırnak var. Arkayı çeviriyoruz. Arkada da bir tane tırnak var. Şöyle bir tornavidayla alttan bakın. Şuradan kastırarak açıyoruz. Şurayı da açıyoruz. Şamandıramız çıkıyor. Yalnız ters çevirin şamandırayı çıkartırken. Gördüğünüz gibi benzinin dolu boş olduğunu gösteren hali bu. Mantarı şamandırası bu. Bunun içinde iki tane gördüğünüz gibi rezistans ayakları var. Bunlara temas eden şamandıranın içinde gördüğünüz gibi şöyle iki tane ayak da burada var. Bu ayaklar dışa doğru, yani şöyle dışa doğru temas ederek çalışırlar. Şöyle kapandığı zaman veya bu buralara oksitlendiği zaman şamandıra iletmez, benzini göstermez. Ya full boş gösterir veya da hiç göstermez arkadaşlar. Sizin yapacağınız iş ayakları dıştan zımpara yapmak, dıştan gördüğünüz gibi şuradan zımpara yapmak her iki ayağı da. Şöyle kapanmışsa eğer, kapalıysa birazcık dışarıya açarak karşı tarafına değmesini sağlamak. Ondan sonra şamandıramızı getiriyoruz. Ayakları içeriye bastırarak yuvasına oturtuyoruz arkadaşlar. Bu şamandıra şu anda sağlam gösterecek. Kapatıyoruz. Bunun yayı var altında. Yayını da koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, tırnaklar karşılıklarına geldi. İki tırnak da kapandı. Şamandıramız şu anda çalışır durumda. Ama benzin hortum giriş ve çıkışları kırık olduğu için bunu proje amaçlı saklıyorum ben. Yapmak isteyen arkadaşlar olursa bilgi amaçlı paylaşacağım YouTube'dan ve gruptan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.